Uzun süredir yayın yapan diziwatch yayın hayatına son verdi falan fistan. Ava ve duet. Ben resmi konuşma yapmayı vallahi beceremiyorum. Amk ister s**min robotu söylesin ister kendi sesimle söyleyeyim olmo. Yani bunun hakkında neden video çektiğimi bile bilmiyorum ki amına koyayım, tek izlediğim anime bir tane pembe pipinin şarkı söylediği zımbırtı.
Pornonuzu çekiyor, sikildiğinizi çekiyor.
Yani bunu uzatmanın pek anlamı yok, bildiğiniz adamlar telif yedi daha sonradan da yar. Aaaa gaga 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 gaga. Vallahi dizi Watch hadi yine iyiydi de yorumları bayağı faciaydı, onu hatırlıyorum. Herrohor porno pornor aşkım şüpheli bebeğim aa. Bir anime karakterine nasıl bu kadar bağlabilirsin aklım almıyor ama koyayım, bir de inşallah fark ediyorsundur yazmış ama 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 ismi okudultan sonra yorumu okumaktan vazgeçtim anasını.
Kişi günümüzün deyimiyle cringe'sin ne amk, insanlar günümüzün deyimlerini bilmiyor mu bir, ikincisi ise kişi kim, üçüncüsü ise bir anime karakteri nasıl cringe olabilir dördüncüsü.
Bu kanalı ben de biliyorum da TikTok'tan biliyorum ve verdiği taktikler kusura bakmayın ya gibi rakibimin üstüne işesem daha işlevli olur. He bir de YT Shorts izleyen mi varmış? Admin'in romantik anime getirir misin? Umarım romantizm yaşamak istediğin kişi admin değil.